Ne kaçtı boğazına minik? Ha, ot kaçmış. Heh, aferin çıkardı. Ha, otu nerede buldun sen?
Baba oradaki otlar var ya burada. Onları böyle midesi bulandığında yiyor ya.
Ha, midesi bulandığında yiyor, evet.
Ha, onu nasıl yuttu?
Yuttu bak, o midesini bulandırmış. Şu an çardak gelecek.
Kötü oldu.
Kapı açık, çardak gelecek. Çardağı heyecanla Ömer bekliyor.
Var.
Kameriye'de sabah kahvesi keyfi.
Geri. Dur sıra bende.
Ben de.
Doğru bildiğim için sıra bende. Ah be. Ha tamam sıra sende.
Babaya bir şey söylemek ister misiniz?
Dur. Ah be. Al yap. Öyle vurmayacaksın. Yap.
Aynı gibi gözüküyor farklı.
Aa. Tutturamıyorum.
Ah be.
Hadi sıra bende.
Hadi Brawl Stars'ın yenisini oynasana de.
<laughs> Aa, tutturamıyorum. Ömer yap, yap. Yap.
Kim verdi onu sana?
Yapsana.
Tamam unuttum.
Yap.
Doğru.
Ömer yapıyorum senin yerine.
Enes. Batu verdi.
El sallayın, kapatıyorum.
Ömer atıyordum ya. Ömer at bir tane lütfen.
Vili. Ben nasıl çıkaracağım?
Param boşa gitse
Vili, vili.
Yapma.
Hala inemedim. Bismillah. Aa!
Ama.
İyi ki doğdun. Ne oluyor? Balık gibi sürünüyor.
Çekiyor mu? Ha?
Evet, yakala.
Elisa bir konuşma yapmak ister misin babana?
Evet.
Evet, söyle.
Niye?
<laughs>
Götün